Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili arkadaşlar, Suffe İslam Okulu malum Kalemder bünyesinde 2013 yılı Temmuz ayında kurulan bir İslam okuludur. Burada inşallah her şeyden önce İslam davasını yakinen tanıyan, ilmi usuller içerisinde İslam'ı öğrenip başkalarına anlatabilecek dava bilincine sahip muvahhid gençler yetiştirmeyi hedefliyoruz. 3 yılımızı tamamladık. İnşallah 4. yıla daha bir şevkle devam edeceğiz. Bu eğitim kurumumuzun oluşturulma amacı her şeyden önce Allah'ın rızasına bizi ulaştırmasını umduğumuz ilim ehli, şuurlu Müslüman gençler yetiştirmek. Bizim eğitim kurumumuzun diğer kurumlardan, söz gelimi İmam Hatip'ten, Kur'an kurslarından, medreselerden farkı ne? Bunca eğitim kurumu var iken bize ne ihtiyaç hissedilmiş olsun diye soru sorulabilir. Biz bu konuda iddialı olmak, bütün kurumlardan çok daha kaliteli insan yetiştireceğiz diyerek kendimizi bağlamak durumunda değiliz. Dilimizle değil, elimizle, övünmek değil, uygulamayla bazı şeyleri göstermek istiyoruz. Tabii ki eğitim meselesini kökten halletmek için İslam devleti gibi bir nimete sahip olmak gerekir. Devlet olmadan eğitim meselesini tümüyle çözmek mümkün değildir. Bu böyledir diye elimizi kolumuzu bağlayarak, madem İslami bir devlet yok, öyleyse İslami bir eğitim de mükemmel şekilde olmaz deyip görev bilincinden uzak, tembel tembel oturmak herhalde hiçbirimize yakışmaz. Yani bir şeyin tümüne sahip olunamıyorsa, sahip olunduğu kadar kısmına elde etmek için bütün gayretleri seferber etmek gerekir diye düşünüyoruz. Efendim, diğer kurumlardan farkımız ne? Her şeyden önce biz bugünün insanının tevhid bilincinden çok uzak olduğunu, hayata mümince, muvahhid bir şuurlu bir insan şeklinde bakamadığımızı, o yüzden de nice zaaflarla malul bir bakış tarzına, bir hayat anlayışına sahip olunduğunu değerlendiriyoruz. Din, la ilahe illallah'ın izahı ile hayata bakmayı emreder. Tevhid olmazsa ne ilim olur, ne ahlak olur, ne Allah'a kulluk, ibadet olur. İşte biz her şeyden önce insanımıza tevhidi bir bilinç vermek, İslam davasını sevdirmek, benimsetmek, bu konularda şuur vermeyi, bilgi vermekten öncelikleme durumundayız. Aynı zamanda ne geleneksel eğitim sistemini ne de modern eğitim sistemini insanların kurtuluşuna sebep olabilecek mükemmelliyette görüyoruz. Geleneğin bir sürü eksiği, yanlışı ve kalıplaşmış bazı problemleri söz konusu olduğu gibi modern kurumların İmam Hatip İlahiyat ve Diyanete bağlı veya ona benzeyen kursların da resmi problemlere, modern problemlere muhatap olunan bir sürü yanlışlıkları var. İnşallah bizler de bu hem geleneğin hem de modern kurumların yanlışlarına düşmeden onlardan bazı faydalı yönlerini alarak orijinal bir müessese olmaya çalışıyoruz. Öğrenci alımlarında bizim en fazla önem verdiğimiz husus, öğrencinin dava bilincine sahip olması, okumak istemesi, ilim talebesi olmak için sabredebilecek, bazı fedakarlıklar yapabilecek bir sevgi içerisinde bulunması. Yani şu veya bu bilgilere sahip olmasını hiç önemsemiyoruz. Hatta yanlış bilgiye sahip olmaktansa fazla bir şey bilmesin, daha faziletlidir diye düşünüyoruz. Ama her şeyden önce kendisi ailesinin baskısıyla, isteğiyle değil, ilim öğrenmek isteyen, bu konuda İhtiyacını fark eden, talebe olma arzusu içerisinde bulunan bir özelliği öne çıkartıyoruz. Eğer kendisi okumak istemiyorsa başka türlü imkanların bizim için hiç de cazip olmadığını, temel arzu ettiğimiz şeyin dava adamı olmayı, ilim adamı olmayı istemek olduğunun altını ısrarla çiziyoruz. İşte bu özelliklere sahip olan gençlerimizi 14 ve 18 yaş arasındaki evlatlarımızı bu yazda belirli bir imtihanla inşallah kontenjanımızın müsaade ettiği oranda almaya çalışacağız. Bu vesileyle hepinizin ilme, ilmin kaynağı olan Kur'an'a yeniden devamlı yönlenmenizi tavsiye eder. İnşallah Kur'an nesli insanları yetiştirmek için hepimizin birbirimizle yardımlaşması icap ettiğini hatırlatır. Ramazanınızı tebrik eder. Hepinizi Allah'a emanet ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm. Ben Ertuğrul Özdemir, 15 yaşındayım. Suffa İslam Okulu'nda okuyorum. Buradaki ikinci yılım. Burada İslami ilimler tahsil ediyoruz. Özellikle Arapça grameri ve onları ihmal etmeden modern usullerle öğreniyoruz. Üç ayrı dalda Arapça derslerimiz var. Modern Arapça, klasik Arapça ve bir de konuşma Arapçası var. Arapça derslerinin yanında farklı ilim dalları da tahsil ediyoruz. Fıkıh, akaid, davet usulü, diksiyon gibi. Bunun yanında sosyal etkinliklerimiz var, eğitim kamplarımız var.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ben Enes Kula, 17 yaşındayım. Buraya Suffe İslam Okulu'na Ankara'dan katıldım. Burada normal medreselerden farklı bir eğitim sistemi uygulanıyor. Müslüman bir davetçi ve alim adayları için yeterli bilgi verilmeye çalışılıyor, yeterli ilim verilmeye çalışılıyor. Allah hocalarımızdan razı olsun. Onların emeklerini boşa çıkartmamaya çalışıyor.
Ben Muhammed Zahit Sönmez, Hakkari Şemdinli'den katılıyorum. 19 yaşındayım. Burada İslami ilimler tahsil edip İslam'a ve Müslümanlara yararlı olmayı amaçlıyorum. Eğitimimiz tam bir kardeşlik havası içerisinde sürdürüyoruz. Burada emeği geçen abilerimden ve hocalarımdan Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İsmim Abdullah Bitim. Suffe İslam Okulu'nda 2 yıllık öğrenciyim. İzmir'den geldim.
Bizler okulumuzda hem Türkçe dersi, <clears throat> davet usulü, bilgisayar dersi, İngilizce dersi ve 3 farklı usulde Arapça dersi görüyoruz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben Fatih Ergün, 15 yaşındayım. Suffe İslam Okulu'na İstanbul'dan katıldım. Buradaki birinci yılım. Suffe İslam Okulu'nun eğitim sistemi tevhidi bir anlayış üzerine kurulu. Bizler öğrenciler olarak bir taraftan İslami ilim okurken bir taraftan da öğrendiklerimizi pratiğe aktarma imkanı da buluyoruz. Sadece bilgi öğretilmeyip öğrendiklerimizi nasıl pratiğe aktaracağımızı da bizlere öğretiliyor.